Sadece gösterilmek isteneni görsün. Gerçeklerden haberi olmasın, medyanın düzdüğü metiyelerle pembe rüyalar pazarlansın, millet kendini bulutların üstünde sansın. AK Parti'nin ilk sloganlarını ben size hatırlatayım. Ne diyorlardı? Hayaldi gerçek oldu. Doğru, hayaldi gerçek oldu. Bu slogan medyanın da temel fikir olarak benimsediği, ancak gerçekleri vatandaştan gizlemek adına kullandığı bir söylemdi. Ve aslında gerçeklerin süslü hayallerle perdelenmesinden başka bir şey de değildi. Demek ki halkın görmemesi, duymaması, anlamaması gereken şeyler vardı veya olacaktı. İşte geldiğimiz noktada o gün milletin, milletten gizlenen gerçekler bugün bir bir ortaya dökülüyor. Bir diğer husus da ekonominin bozulan ayarlarının nasıl olduysa bir anda düzelmesi ve faizlerin aşağıya çekilerek çeşitli kampanyalarla halkın aşırı derecede borçlandırılması. Hatırlayınız lütfen. Yıllarca biz iktidarlardan ne dinledik? Aman istikrar bozulmasın. Faizler yeniden yükselir, ekonomi rayından çıkar, borç batağına saplanırız, Türkiye eski günlerine döner. Yani istenen millete korku ve endişe aşılayarak istikrar yani iktidara sahip çıkılmaz. Bakınız değerli arkadaşlar, toplumsal ve siyasal dönüşüm hedeflenen ülkelerde halkın aşırı borçlandırılması çok geçerli ve yaygın bir taktiktir. Krediler ucuzlatılır, konut seferberlikleri ilan edilir, lüks tüketim harcamaları arttırılır, kredi, kredi kartı kullanımı yaygınlaştırılır. Böylece bir taraftan vatandaş kendi geçim ve borç sıkıntısıyla boğuşarak başını kaldıracak ve ülkede neler oluyor sorusunu soracak hali ve takati kalmaz. Diğer yandan istikrar safsatasıyla halk mevcut sisteme bağlı ve bağımlı kılınır. Böylece iktidarın devamlılığı sağlanır. Bu iktidar da bunu son derece başarılı bir şekilde uygulamış ve uygulamaya da devam ediyor. En çok takdir ettiğim konuları bunlar. Sermayenin el değiştirmesi diğer bir husus. O zamana kadar siyasetin belirleyici unsurlarından biri olan sermayenin vergi denetim ve ihale gibi baskılarla kontrol altına alınması ve millete kalkınma diye yutturulan üst yapıya ilişkin kamu ihaleleriyle yandaş sermayenin güçlendirilmesi. Düşünün, bir taraftan baskı ve endişe hissiyle sermayenin itirazlarını engelliyorsunuz. Diğer taraftan da verdiğiniz ihalelerle yeni sermaye gücünüzü oluşturuyorsunuz. Bir taşla iki kuş. Ve böylece yaptığınız her yanlışın arkasında durmak zorunda bırakılan bir kısım, kısmı endişeli ve suskun, bir kısmı menfaat huzuruyla her dediğinize evet diyen bir sermaye. Tabii bu noktada vurgu yapmadan geçemeyeceğimiz ve gözlerden kaçan çok önemli bir husus var. Oluşturulan yeni sermaye yapının önemli bir kısmı cemaat e, holdingleri üzerinden Terör örgütleri e, finansmanı sağlanıyordu. Yani ilerleyen dönemde bir taraftan devletin çok önemli kademelerine yerleşecek ve erki ele geçirecek olan örgüt sermaye transferiyle de gücüne güç katacaktı. Gelelim iki bin dokuz senesine. Yani sabrınızı zorluyorum, çok özür dilerim. Ülkemiz adına bunları konuşmamız lazım. Milli Birlik Kardeşlik Projesi olarak ortaya atılan bir adı çözüm süreci, bir adı Kürt meselesi, ne olduğunu, ne olacağını, nereye varacağını, ne hedeflendiğini kimsenin bilmediği, anlamadığı bir süreç, bir garabet. Bir sürü yalan, dolan, tezgah, dümen ne ararsanız bir tek şey yoktu, sonuç. Daha doğrusu bize pazarlanan, ortaya çıkan sonuç bambaşkaydı. Başladı, bitti, yeniden başladı, yeniden bitti. Ben söyledim aslında, ben söylemedim, ben görüşmedim, o gitti, ihanet etti. Ben dedim görüştü, devlet adabına, ciddiyetine uymayan saçmalıklar manzumesiyle bir çözüm süreci. Türkiye'nin Doğu ve Güneydoğusu ile ilgili olarak o döneme kadar tabu sayılan fikir ve projelere sahip bu meseleye ilişkin ilk radikal tutum ve politikaları ülke gündemine sokan Anavatan Partisi olarak bu süreci büyük bir üzüntü ve endişeyle izledik. Bizler Doğu ve Güneydoğu'da yaşayan Kürt kardeşlerimizin sorunlarını ve bu sorunların nasıl çözüleceğini, teröre kaynak teşkil eden sorunların nasıl çözüme kavuşturulacağını en iyi bilen parti olarak iktidarın millete pazarlamaya çalıştığı sürecin sonuçlarını da kestirebiliyorduk elbette. Ve bugüne kadar yaşadıklarımızla ne kadar haklı olduğumuzu bir kez daha görmüş olduk. Ne akan kanı durdurabildiler, ne anaların gözyaşlarını dindirebildiler. Sonuç tam bitti, tükendi dediğimiz anda yeniden ve çok daha güçlü şekilde hayat bulan ve Türkiye'ye tehditler yağdıracak kadar cüret kazanan bir örgüt, cephanelik haline getirilen kent merkezleri, yüzlerce şehit, binlerce yaralı, yakılan, yıkılan kentler ve evlerinden ve yurtlarından olan insanlar. Kimse kusura bakmasın değerli arkadaşlar. Kandırıldık diyerek o bölgede yaşayan ve iki arada bir derede bırakılan masum halkın ne de verdiğimiz onca şehidin, gazinin çeşitli eylemlerde hayatını kaybeden yüzlerce sivil insanımızın vebalini kimse ödeyemez, ödeyemezsiniz. Kandırıldık, aldatıldık demek hiçbir şekilde göz yumduğunuz, alet olduğunuz olaylara gerekçe olamaz. Kandırılan birileri varsa yıllarca dertlerine derman arayan, kendisine uzatılan her umut eline sarılan Kürt kardeşlerimizdir. Kandırılan birileri varsa Kürt Türk diye bölmeye çalışanlara karşı inadına barış, inadına kardeşlik diyen ve çözüm için atılan her samimi adımın arkasında duran büyük Türk milletidir.
Siz kandırılmadınız. Siz kandırdınız arkadaşlar. İstismarlara göz yumarak, meseleyi siyasi malzeme yaparak, ayrışma ve çatışmalara zemin hazırlayarak, sözlerinizde ve eylemlerinizde samimi olmayarak hepimizi siz kandırdınız. Siz kandırılmadınız. Siz cehaletinizin, bilgisizliğinizin, tecrübesizliğinin, yaşadığınız dünyanın ve Türkiye'nin gerçeklerinden haberi olmayan, yandaşlıktan başka becerisi bulunmayan kadrolarınızın, himmet beklediğiniz hocalarınızın esiri oldunuz. Öylesine esir oldunuz ki mesele